Hah, Kocaeli'nde açıldı işte bak, açıldı. Bir iki dakikaya burada da okunur.
İşte neden hep böyle bir anda açılmıyor ki? Hep aynı anda açılsa ya. Farklı farklı mı açılıyor böyle hep?
Olmaz öyle şey. Her ilin saati dakikası var. Sırayla.
Dünya yuvarlak ya Şahin. Böyle güneş sırayla batıyor.
Şimdi mesela Almanya'da bir saat sonra.
Ha, anladım ben işte. Çağatay, bak ben sana ne diyeceğim. Sen oruca Almanya'da başla, Ağrı'da aç. Neden? Çünkü öyle dayanırsın he.
Ya dur be, dur. Seni de göreceğiz yarın. Yarın seni de göreceğiz.
Niye? Bu da mı oruç tutacak ya?
Evet enişte, kararlıyım, kesin tutacağım.
Çağatay hırs yaptırdı baba.
Ya ben ne hırs yaptırıyorum canım? Kendi şey yaptı. Ben niye hırs yaptırıyorum?
Yok yok, tutsun. Oruç tutmak çok iyi bir şeydir. Çok iyi bir şey. Özellikle sen mutlaka tut ya.
Neden?
Şimdi Ramazan oruç böyle ahlak duygularını öne çıkartır. Şimdi birlik beraberliği arttırır. Sen şimdi tabii Alman kültürüyle falan biraz büyüdüğün için yani bunları bir an önce öğrenmek için oruç, Ramazan şart.
Bence de kesinlikle oruç tutman lazım. Hem biraz vücudun dinlenir, miden dinlenir. Bu ne? Löp löp yiyorsun.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani Ramazan'da sizin sofra öyle bir dolgun ki oruç tutsam ben bunun hepsini yerim. Yemin ediyorum yerim.
Ye çocuğum ye. Afiyet olsun ye.
<laughs> O zaman hadi bakalım.
Dur ulan dur. Aynı anda yiyeceğiz. Şu ezan okunsun. Oh.
Sami abi, ne zaman okunacak ezan?
Az kaldı, acık kaldı. Sabret bakayım sen. Acık kaldı işte. Çok acık kaldı. Sık, hadi sabret.
Hep acık acık diyorsun.
Acık kaldı işte. Ama sinirlenmeyeceğim. Vallahi bugün hiç sinirlenmeyeceğim. Neden diyeceğim? Çünkü ben bütün pideleri sattım. Hepsini sattım. Bugün kızmayacağım bugün.
Asma suratını Niyazi. Mevlana der ki, oruç ayı olan Ramazan'a neşeli olarak girilmeli. Ona kavuşulduğu için Cenab-ı Hakk'a şükredilip sevinilmelidir.
E bunu şimdi sevecek hali mi kalmış? Baksana bitti, benzi atmış her yeri. Rengi solmuş bunun.
Oruç kişide imanın, Allah'ı sevmenin, Ona bağlanmanın, ondan sakınmanın, haramdan kaçınmanın varlığına şahitlik eder.
Vallahi aç karnınayım ama ben bile anladım. Aç karnına bile anladım seni.
Çünkü tüm gün nefsine hakim oldun. Dünyevi olanlardan uzaklaştın. Gönül gözün açıldı. Ondan anlıyorsun beni. Çünkü ben gönül kapısından konuşuyorum.
Vallahi bilmem bunun gönül gözünü bilmem de. Baksana bunun normal gözü de hiç açılmıyor, kapanıyor sürekli.
Açabiliriz orucu, Allah kabul etsin.
İlk ne yesem acaba ya?
Hurma ye, hurma çok güzel ya. Bugün aldım tablası çok güzel. Herkes hurma yesin.
Vallahi ben su içeceğim.
Hah, bak top da patladı. Hadi bakalım.
Bu ne tapıyor?
Bildiğin top, hani şu savaşta kullanılan.
Nereye düşüyor peki o top?
Mermisi mi? Bilmem.
Ya buraya düşüyorsa?
Hadi ya, hadi ya.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ne kadar susamışım.
Çorba çok güzel. Anam yaptı bunu. Götür. Hadi bakayım. Hadi bismillah.
Evet, evet. Evet. Siz onu hiç merak etmeyin. Evet. Okundu dedim onu amirim. Okundu, okundu. Ha, çok sağ olun amirim. Tamam. Size de iyi iftarlar. Hadi afiyet olsun. Görüyor musun Bekir, görüyor musun Selahattin? Vazife, vazife, iftar miftar dinlemiyor. Gördün mü? Orucumuzu açamadık ya. Siz başlamadınız mı?
Sizi bekledik amirim.
Hadi hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.
Ramazan boyunca kendime nöbet yazdım amirim.
Niye Selahattin?
Zaten sahura kadar ayaktayım amirim. Ya böylece nöbet hakkımı da doldurmuş olurum.
Selahattin.
Efendim amirim?
Sen aslında oruç tutmasan da olur.
Niye amirim?
Oğlum oruç akıl baliğ olanlara farzdır. Yani sen onu tutmasan da olur Selahattin.
O zaman ben bunu iftardan sonra bir imama sorup geleyim amirim.
Selahattin biraz daha konuşursan seni şark hizmetine süreceğim Selahattin.
Daha iyi amirim. O da yarım saat önceden oruç açar.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Selahattin. Selahattin şark hizmetinde sıkılırım diye üzülme. Sanırım Bekir de sana eşlik edecek orada.
Amirim şark hizmeti demişken...
Evet.
Şimdi ben anamın sofrasında olaydım Erzurum'da.
Evet.
Ayran aşı çorbası, çartuti pancarı, gıllor dolması, Evelik dolması, Kartol pancarı, Kartol yahnisi, Cırbıra, lobiya, Kete,
Allah Allah. Hey Allah'ım yarabbim ya. Gıllor dolması ya. Allah Allah. Ay Allah'ım ya. Oy. Cırbıra, Ay. Misir ekmeği, Sus Selahattin he.
Pasta,
Tatar böreği.
<laughs>
O da iyi. He. Ne güzel yedin.
Haydi yiyin, afiyet olsun.
Abi sana de.
Niyazi ne bekliyorsun evladım? Yesene hadi bakayım. Hadi. Yoksa ben yedireyim mi istiyorsun sen? Söyle bakayım hadi. Anam. Eyvah bahsi gitti bu adam be ya, bayıldı bak. Eyvah eyvah eyvah.
Fehmiciğim, diyorum ki yarın Şükriyeleri davet edelim iftara.
Evet hala evet. Çağırın çağırın ya çağırın. Erol Taş Baba Sami görsün oruç tuttuğumu. Ondan sonra ben Elvan'la...
Yemeğini ye.
Rukiye bunlar gelemez ya. Tam iftar saati deli gibi çalışıyorlar bütün ailece ya.
Ha, o doğru, o da doğru. Oğlum yavaş yavaş kaçmıyor onlar, yavaş yavaş.
Ya yavaş yeme oğlum ya. Ya iftar böyle açılmaz ki, bilmiyor tabii, bilmiyor. Şimdi birazdan karnım şişti diyecek, kalacak öyle. Yavaş ye yavaş, öyle aç karnına o kadar çabuk yenmez ya.
<clears throat> Kalmam baba, teravihde eritirim zaten hepsini.
Şahin yarın sen de gideceksin değil mi teraviye?
Ha? Ha. Ya ben namaz kılmayı bilmiyorum ama.
Öğretiriz, merak etme.
Merak etme, camide öğretirler, merak etme sen.
Yavaş ya yavaş.
Karışma lan!
Bir de versene abi.
Bağırma bak, sofradayız. Ahlaklı ol biraz. Edepsiz olma. Anladın mı? Nasıl enişte?
Güzel bak.
Ya.
Bak düzelmeye başladı.
Ya.
Oruç hemen iyi geldi bak.
Tabii tabii.
Ha.
Ya bu bozuldu.